Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir bilgilendirme yapacağım. Kanal tanıtımı çekmeye karar verdim. E, siz de kanalımı tanıt kanalınızı tanıtılmasını istiyorsanız şartlar bu videoya like atıp kanala abone olmak ve bu videonun altına yorum olarak benim kanalımı tanıt yazmak küçük harflerle. Bu videonun yorumları kapalı olursa eski videolarımın da yorumlarını yazabilirsiniz. Eski videolarımın yorumlarını da kontrol ediyorum. Neyse, kanalınızın tanıtmamı istiyorsanız o videoya like atıp kanala abone olup yorumun yorum kısmına bu videonun yorumlarına, bu videonun yorumları kapalıysa eski videolarımın yorumlarına yazmak. Görüşürüz. Bay bay.